Bir diğer konu başlığımıza geçelim dilerseniz.
Tabii.
E, çünkü çok da konu başlığımız var. Şimdi Sayın Yavaş'ın vaat ettiği projeler kısmına geçelim. Bu önemli bir konu çünkü.
Hı hı.
E, ne oldu? Beypazarı'nda da vaatlerde bulundu. Ankara Ankaralılar için de vaatlerde bulundu. Onu konuşacağız. O bayağı uzun aslında ama önce Beypazarı'yla başlayalım.
Evet.
Şimdi Beypazarı'nda vaatleri e, konusunda ne verdi, hangi vaatler yerine getirildi diye size sorsam.
Sorsanız. Şimdi ben size bir şey söyleyeyim. Mansur Yavaş'ın en büyük özelliği, en büyük özelliği sadece ve sadece insanlara vaat verip verdiği vaatleri yerine getirmemesidir. Algı yönetimi olaraktan yapar, yürür ve hiç vaadine bakmaz. Der ki seçimde ben oyu alayım, boş ver. Kandırayım gitsin. İnsanları kandırayım gitsin. Aynı taktik, aynı siyaset Beypazarı'nda da oldu. Bakın bu kendisinin e, Beypazarı için vazgeçilmez hedeflerimiz diye Beypazarı'na dağıttığı broşür bu. Sekiz tane ana hedef koymuş. Bakalım. Birincisi il olmak. Oldu mu? Hayır.
Hayır.
İkincisi eski İpek yolunun yeniden açılması. Açıldı mı? Hayır. Üçüncüsü hızlı trenin oraya gelmesi. Sanki kendi getirecek. Geldi mi? Hayır. Dördüncüsü organik tarım. Organik e, tarımın tesisini yaptı mı? Hayır. Geldik, devam ediyoruz. Beşincisi ne? Dikenli Dere ve Uruş Barajı'ndan su getirme projesi. Getirdi mi? Hayır. Altıncısı ne? UNESCO Dünya Kültür Miras Listesi'ne girmek. Girdi mi? Hayır. Çevre yolu yapılması. Yapıldı mı? Hayır. Şimdi çevre yoluyla ilgili yeni bir çalışması var biliyorum.
Hı hı.
Özellikle birilerinin o çevre yolunun etrafında çok büyük arazileri var. Yolun güzergahını oradan değiştirerek yapmak istiyor. Önümüzdeki günlerde bunu gündeme getireceğim.
O farklı, oradan da farklı bir şey olacak gibi.
Yeri gelmişken söyleyeyim. Tabii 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 oradan büyük bir rant vuracaklar. Yüzde bir katrilyon olayı biliyorum. Bunu da buradan ifşa etmiş olayım. Yani özellikle e, bu çevre yolu meselesinin gece, geçeceği güzergah çok önemli.
Hı hı.
Şeyin yanından geçeceğine Beypazarı'nın ta uzaklardan bir beyefendinin çok muazzam bir arazisi var orada. Bunun çok samimi arkadaşı oradan geçmesini istiyor. Ona göre de bir hazırlık yapıyor. Ona göre de yazışmalar yapıyor. Bunu büyük şehirde gerçekleştirmeye çalışıyor. Çok enteresan. Devam edelim.
Çok önemli bir açıklamada bulundunuz şu an, evet.
Yaptı mı? Yaptı mı? Hayır. Devam edelim. Rüzgar enerjisi ve temiz, temiz enerji projesi. Yaptı mı? Hayır. Sekiz tane vazgeçilmez temel koymuş. Sekizinin birisini gerçekleştirmemiş. Peki Sayın Mansur Yavaş seçimlerde günlük olaraktan şeye e, ne sözü verdi?
Beypazarı.
Beypazarı'na elli tane söz verdi. Çok süratli olarak ama okuyacağım. İkisi üçü hariç hiçbir yerine gelmedi. Bir, Beypazarı'mızı Türkiye'nin en güzel ülkesi, e, ilçesi olarak jeotermal santralı yapacağız diyor. Yaptı mı? Yapmadı. Jeotermal enerji projesi diyor, dikkat ediyorsanız. Yapmadı.
Evet.
Toptancı hali yapacağım dedi. Toptancı halini yaptı, çalıştıramadı. Bak yaptı, çalıştıramadı, bıraktı gitti.
Yapıldı ama.
Yapıldı, evet.
Ama çalışmıyor.
Çalışmadı. Organize sanayi üç. Vaat etti. Yaptı mı? Hayır. Sulağan restorasyonu. Yaptı mı? Restorasyonu kendi döneminde yapılmadı. Onu da yapmadı. Ee, çarşının tümünün restorasyonu yapıldı mı? Beşte birini yaptılar. Beşte birini yaptılar. Ev restorasyonlarının en az bin adete çıkartılması dedi. Restorasyon diye bir şey yok. Sadece ve sadece evleri boyadılar. Ev boyaması var. O da iki yüz üç yüz arası. Bak bin tane dedi.
Tamamı da değil.
Değil. Tabii değil. Turizmde hedef yılda bir milyon yerli, elli bin yüz bin yabancı turist. Tövbeler olsun, böyle bir şey olmadı. Tamamen abartıyor. Alternatif turizm olarak bak hemen sözde söz verdi. Ne dedi? Üçüncü yaş turizmi, kültür turizmi, İpek, eski İpek Yolu e, projesi, kongre turizmi, kaplıca turizmi, sağlık turizmi, ekoturizm, av turizmi, kış turizmi, Ramazan turizmi, Regaib Kandili şenliği, yamaç paraşütü, balon gezisi, fayton gezisi yaptı mı? Hiçbirini yapmadı. Geçtik. Çarşı içerisinde ve şehirde çeşitli müzeler. Bir tane küçük bir müze yaptı. Geçenlerde de onu yenilediler ya.
Evet.
İşte o.
Onun dışında?
Yok. Yok.
Ya Beypazarlılar şu an çok üzgündür.
Alaaddin Sokak, Alaaddin Sokak düzenleme projesi diye başladı. Yarım bıraktı. Bozdular, tekrar yapıldı şimdi. <clears throat> İn Özü projesi yapılmadı. Kardeş Şehirler projesi, sadece bir kardeş şehri var. Onun resmini çekti. Ondan bütün Türkiye'ye biz bütün dünyada kardeş şehirler projesi başlattık dedi. Bir tane ufacık. Karşı, e, Karcıkaya ve diğer mahallelerde konaklama projesi yapılmadı. Hıdırlık projesi ben yaptım. O yapmadı. Hıdırlık projesini ben başladım. Bitirmeden ayrıldım iki bin on yedide. Yapmadı.
Yani devam da ettirilmedi.
Yok, yapmadı. Prestij konak restorasyonları dedi. Tek bir restorasyon yoktur. Bunların boyaması vardır. Restorasyon bambaşka bir şeydir. Hı hı. Bir tek restorasyon yok. Sivil havaalanı yapacağım dedi. Uçaklar dedi inecek dedi. Şimdi göstereceğim, videosu bile var. Böyle bir şey yapılmadı. Beypazarı'na dedi üniversite kuruyorum dedi. <clears throat> Böyle bir üniversite kurulmadı. Semt pazarının e, üzerini kapatacağım. Kırbaşı yolunun Anadolu Lisesi'ne kadar çift yol olarak yapacağım dedi. İkisini de yapmadı.
Güreş spor salonu ve tören alanı yapanı dedi, yapmadı. Şehrin ikinci girişinin açılarak Hanlar Önü meydan düzenlemesi dedi, yapmadı. Sulama çalışmaları yapacağım özel dedi, getireceğim dedi, yapmadı. Özürlüler çarşısı yapacağım dedi, yapmadı. Kozalan köyü yakınında sağlıklı yaşam köyü dedi, yapmadı. Karayollarıyla ilgili olarak proje ortaya koydu. Projenin P'sini yapmadı. Mini bir hayvanat bahçesi yapacağım dedi, yapmadı.
O yok, onu ben de <laughs> biliyorum. Diğerlerini zaten hani çok hakim değilim Beypazarı'na ama.
Yüzme havuzu yapmadı. Jimnastik salonu yapacağım dedi, yapmadı. Bayan lokalleri açacağım dedi, bir tane açmadı. Luna Park getireceğim dedi, getirmedi. Temizlik işleriyle ilgili fırçalı yer süpürge makineleri, prestij bilmem alacağım dedi, almadı. İnönü, in özü vardır orada meşhur. Oraya dedi şelale yapacağım dedi, yapmadı. Kütüphane ve ücretsiz internet getireceğim dedi, getirmedi. İki adet üst geçit yapacağım dedi, ikisini de yapmadı. Gençlik merkezi yapacağım dedi, yapmadı. Oğuzkent piknik alanı yapacağım dedi, yapmadı. Hobi bahçeleri projesi vardı, yapmadı. Yaşlılar kahvehanesi yapacağım dedi, yapmadı. Kamyon garajı yapacağım dedi, yapmadı. Güçsüzler barınma ve aşevi projesi dedi, yapmadı. Boztepe'ye rekreasyon alanı yapacağım dedi, yapmadı. Bunların yanlarına hep işaret koydum. Teker teker bir pazarlara sorarak, bak kırmızı kırmızı görün.
Onlar da çok üzgündür.
İmalatçılar çarşısı dedi, pardon sitesi dedi, yapmadı. Otomobil galerileri satış alanı dedi, yapmadı. Dağsalı köyleri, köy ürünleri satış merkezi dedi, yapmadı. Spor alanları dedi, damızlık bir tane yapmadı. Gelir gelmez ilk yaptığı iş Beypazarı'nı kümeden düşürmek oldu. İşkur çalışma projesi dedi, yapmadı. Bindallı yerel ürünler geliştirme projesi diye bir proje dedi, yapmadı. Şehir içindeki eksik alanlar Oğuzkent ve Marangozlar Sanayi Sitesi'ne kaldırım dedi, yapmadı. Aile çay bahçeleri, yeşil alanları, parkları dedi. Çok az bir iki tane oraya park yaptı küçük.
Park.
Çöplük alanının değiştirilmesi dedi ki göstereceğim şimdi. Yapmadı. Konser ve kültürel sohbetler dedi. Birkaç tane <clears throat> kültürel sohbet yaptı. Çanakkale Mevlana Karadeniz Kültür Gezileri dedi, yapmadı. Yerel gündem yirmi bir projesi diye e, bir proje üretiyorum dedi, yapmadı. Spor okulları açacağım dedi, yapmadı. Üniversitede okuyan gençlerimizin yaz aylarında Beypazarı'nda kardeşlerine öğretim gördükleri dallarda işbirliği projesi dedi, yapmadı. İşte elli beş tane proje içinde beş tane yapmadı.
elli var.
Onları da yarım yumalak yaptı. Budur. Abarttığı budur. Gelsin tartışalım.
Ne yaptı diyeceğim, diyemiyorum.
Bir dakika, bir tane, bir saniye, bir saniye size ne yaptığını göstereceğim şimdi.
Evet.
Evet.
Bakın, Mansur Yavaş demek felaket demek. Burası neresi biliyor musunuz? Burası
Çöp, çöp, çöplük, evet.
çöplük. Çöplük. Peki efendim?
Yani bir çöp dağı, bir çöp dağı böyle.
Çöp dağı, çöp dağı da bu çöp dağı, bakın önce çöp dağını bir daha gösterelim.
Evet.
Bu Mansur Yavaş'ın Beypazarı çöplüğü. Çöplerini buraya attı. Peki diyeceksiniz bu çöplük ya uzaktadır, atar. Hani bulamamış. Neresiymiş bir bakalım. Çöplüğü görüyor musun? Burası Beypazarı.
Yani e, şimdi elli vaatte bulundu. E, elli vaatlerden zaten hiçbiri yok. Yani olanlarda zaten hani bir, bir parkı hatırlıyorum.
Ha.
Bir tane park yapmış galiba.
Şş. Evet.
Onun dışında hani yok.
Bakın şuraya bir bakar mısınız? Bakın. Şurası şehir, görüyor musunuz? Şehir. Şehrin tam üstünü çöplük yapmış. Adamın vizyonu bu. Yok ki vizyon.
Yani
Ben gittim kapattım burayı. Ben düzelttim. Beypazarı Belediye Başkanı'nı önce tanıyalım. Onun için bunları anlattım. Diyeceksin Beypazarı'nı niye anlatıyorsun? Beypazarı'nı aldatan adamdır Mansur Yavaş. Yani şehrin tepesine sen çöplük yapılır mı ya? Buradan rüzgar esince burada pislik. Ve bir şey söyleyeyim mi?
yeri görmedi mi acaba?
Mansur Yavaş, Mansur Yavaş çöpü neyle topladı biliyor musun?
Yani hayret ediyorum.
Bildiğin variller var ya, ortadan kestirdi. Çöp varilleri. Ya insan bir kasaba belediye başkanı da olsa hiç olmazsa çöp toplamak için alır ya. O kadar medeniyetin olsun ya. Şu koca Beypazarı'nın içerisinde turizm kenti deniyor. Bir tane tuvaletinin olmadığını biliyor musunuz? Hatta bir arkadaşın, ki kendisi bizatihi anlattı bana. Bizim çocuğumuz dedi orada pazar yerinde affedersiniz tuvaletini yapacak yer bulamadı. Kamyonun arkasında yaparken kamyon geri geri gitti ve benim çocuğum öldü dedi. Bunu anlattı ya.
Çok üzücü bir durumdan bahsediyorsunuz şu an.
Yani evet ya, Mansur Yavaş bu kadar vizyonsuz.
Evet.
Koca diyorsun ki beş yüz bin turist geliyor bana. Ya beş yüz bin gelen turistin yerinde bir tane tuvalet yapılmaz mı? Millet cami tuvaletine gidiyor ya. Bu kadar çapsız bir adam ya. Buna inanın yani, Ankara inanın. Bu adamda vizyon yok. Ha ama bir şey söyleyeyim. Tepsi tepsi baklavaları Ankara'daki bütün bürokratlara, bütün yargı mensuplarına göndermiştir. Tepsi tepsi. Herkes baklava yiyen bu adamı bir şey zannediyor. Bir tane kadıncağız tutmuş, ona baklava yaptırıyor. Her gün üç beş bak, e, tepsi baklava Ankara'ya geliyor.
Ankara'da bürokratlara geliyor.
Yaptığı budur. Bürokratlara geliyor bu. Adamcağız öğrenmiş işin neyle yürütüleceğini. Şimdi de tamamen algı yönetimiyle yürütüyor. Bu adamın herhangi bir yönetim vasfı yok. Ya bir yönetim vasfı şu çöplükten belli olur ya.
E şimdi şunu anlamaya çalışıyor. Şimdi baklavaları e, dağıtıyor. Tabii bunlar bütçe olarak çıkıyor, değil mi?
Evet. Evet.
E, yani bir özel kalem bütçesiyle e, aynı e, rakam, yani suyla, hatta şöyle şimdi bir kulaklıktan da uyarı alıyorum.
Evet.
E, su idaresiyle bütçesi, kal-, özel kalemiyle bütçesinin aynı fiyat olduğunu söylüyorlar.
Evet, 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 evet doğru söylüyor. Doğru, doğru. Ben onu bir ara burada televizyonda e, şey ettim, gösterdim.
Nasıl olur böyle bir şey?
Öyle ya, su, şey, su bütçesiyle özel kalem bütçesi aynı.
Aa,
O günün parasıyla rakamı yanlış söyleyebilirim. Birisi bir milyon lira, birisi sekiz yüz bin liraydı. Öyleydi, öyleydi.
aynı.
Burada anlattım ben bunu. Belgelerini keşke getirsek de anlatsak. Böyle bir e, şey yani. Onu bilesiniz yani. Ve kenti tamamıyla bu geriye götürdü. Tamamen geriye götürdü. Nasıl geri götürdü?
Hı hı.
Yani bir, her şeyin ölçüsü nedir? Bilimseldir, öyle değil mi? Bilimsel bir ölçü vardır.
Tabii.
Bakın ben size e, şeyin kendisinin belediye baş, e, Beypazarı Belediye Başkanlığı döneminde ilçelerin sosyoekonomik gelişmişlik e, sıralaması Devlet Planlama Teşkilatı'nın, tamam mı?
Sıralaması.
Bak bu da aynı. E, doksan altı ve iki bin dört yıllarına ait olan şeyler, raporları. Bu raporlara göre bakar mısınız şuraya Allah aşkına? Beypazarı yüz otuz yedinci sıradaymış bu belediye başkanı olduğunda.
yüz otuz yedinci sırada Beypazarı.
Heh, evet.
Sayın Yavaş Belediye Başkanı.
Şuraya bir zoom yaparlarsa, şu kısma bir zoom yaparsa arkadaşlar çok memnun olurum. Şu kısma. Bakın.
Evet, şu an ekranda.
yüz otuz yedinci sıradaydı, tamam mı? Kaçıncı sıraya düşmüş? yüz elli sekiz. Ne olmuş? yirmi bir sıra Beypazarı geriye gitmiş. Adam vizyonsuz, beceriksiz. Ya Beypazarı'nı geriye götüren adam. Aynı dönemin içinde Ankara'da Kazan Belediye Başkanı, benim arkadaşım.
Hı hı. Tamam.
Kazan yüz altıncı sıradaymış. kırk sekizinci sıraya gelmiş.
Gerilemiş.
Bak bu ne yapmış? Yok, gerilememiş, ilerlemiş.
İlerlemiş. Pardon.
yüz altıdan kırk sekize çıkartmış arkadaşım. Bu e, mübarek de yüz otuz yediden yüz elli sekize düşürmüş.
Yani yirmi puan aslında gerileme.
yirmi bir puan geri gitmiş.
yirmi bir puan gerileme.
Bu kadar beceriksiz. Peki diyeceksiniz ki Büyükşehir'deki başarısı ne? E bakalım. Hemen bakalım Büyükşehir Belediyesi'ne. Bakın bu Global Cities Index Result diye e,
Dünyaca ünlü bir e, firma, araştırma firması.
evet araştırma firması Ankara iki bin on dokuzda yetmiş dördüncü sıraymış.
iki bin yirmide seksen dördüncü sıra. Bunu bir araştıracağım. Şimdi daha da düşmüştür.
Evet.
Yani on sıra birden Ankara'ya geldi geleli iki senenin içinde düşürdü ya geriye. Bu kadar beceriksiz bir adam ya. Nerede bunda vizyon ya? Yok bunda vizyon filan. Sadece sosyal medyanın elemanları var. Sosyal medya elemanları şöyle diyelim diyorlar. Bir şey atıyorlar. Attıkları tık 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 sosyal medyada yayılıyor. Ya ne kadar başarılı adammış. Bakkalların hesaplarını kapatıyor. Haldeki meyveleri alıyor. Tövbeler olsun ha. İki bakkalı kapatıyor, her taraf kapanmış oluyor. Üç tane pazarcının malını alıyor, bütün Ankara almış oluyor. Otuz tane servis aracına iş verdi. Ankara'da yedi bin yedi yüz tane servis aracı var. Bütün servis araçlarına iş vermiş oldu. Tamamen algı yönetimi. Mansur Yavaş'ın özü bu. Şimdi Ankara'ya dönebiliriz artık.
Ankara'yı konuşacağız.
Evet.
Ee, şimdi Beypazarı'ndaki elli vaadi dinledik. E, hayretler içerisinde kaldık. Eminim izleyicilerimiz de e, şaşırmıştır. Şimdi bir virgül koyalım. Kısa bir reklama gideceğiz.
Evet. Öyle mi?
Evet, reklamların ardından yüz vaatle devam edeceğiz. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde neler oluyor?
Bak bir şey söyleyeyim size. Bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
Rica ettim arkadaşlardan. Vakit varsa önce seyredelim.
Bir reklama gidelim.
Peki.
Kısa bir aramız var çünkü.
O zaman söyleyeyim e, vatandaşlarımıza. E, Mert Armağan diye bir sosyal e, fenomeni var biliyorsunuz.
F- fenomen. Hı hı.
Felaket bir çocuktur. E, Ankara'ya gelmiş evvelsi gün. Ankara'da e, Mansur Yavaş'ın dördüncü senesi ya. Hı hı. Dördüncü senesini sormuş. Ne yaptı Mansur Yavaş diye.
Vatandaşa soruyor.
Yani sormuş. Müthiş bir şey. Ama reklamlardan sonra hemen geleceği için kaçırmayın. Üzülürsünüz kaçırırsanız. Reklamlardan sonra hemen onu seyredelim.
Evet efendim, kısa bir araya gidiyoruz. Aranın ardından Sayın Gökçek önemli açıklamalarla Gündem Özel'de sizlerle olacak.